I feel the warmth of your skin. I feel the touch of your hand. Love you with all of my heart. Makes me tremble within.
Domversin Gayrimenkul'den ben Ruslan. 1+1 daire tanıtacağız bugün. Bağımsız mutfak konseptinde site olanakları güzel, konumu da güzel. Şimdi site olanaklarımızda neler var? Açık otopark, zemini perde beton sisteminden yapılmıştır. Saunamız, hamamımız, fitness, aquaparklı yüzme havuzu, çocuk oyun alanı, full kullanım jeneratör, barbekü alanı gibi gibi birçok sosyal faaliyetlerimiz bulunuyor. Konumlu olarak sitemiz nerede? Tömük bölgesindeyiz. Denize 550 metre, sahil kısmına, karayoluna, ana yola da 50 metre mesafede. Sitemizin karşısında A101 bulunuyor. 12 ay aktif bir şekilde çalışıyor. Yani kışın geldiğinizde de kapalı olmayacak. Hemen sitemizin sağ kısmında bir petrol ofisi. Ana yolun karşı tarafında Tömük bölgesinin en büyük Migros market zinciri bulunuyor. Sadece bunlarla da kalmak istemiyorum. Size bir soru yöneltmek istiyorum. Daha önceden bağımsız mutfak konseptinde 2+1, 3+1, 4+1 daireler duyduk. Özellikle Tömük bölgesinde 1+1 bağımsız mutfak daha önceden duydunuz mu? Ben zaten girip çıkıyorum, çok biliyorum ama siz biliyor musunuz? Ben de bilmeniz için bol bol paylaşım yapıyorum. Bu konforu sizin de elde etmenizi istiyorum. Çünkü çok güzel, Amerikan mutfaktan sıkılmadık mı? Tabii ki de seven müşterilerimiz, takipçilerimiz var ama tercih sizin. Fazla vakit kaybetmeden dairemize geçelim. Dairemizin balkon kısmındayım. Şu an direkt kafamı çevirdiğimde ben ne görüyorum? Tabii ki de bina görüyorum. Bu bir gerçek. Şuradaki ana caddenin aktifliğini görüyorum. Çoğu insan bunu çok sever. Şu tarafa döndüğümde de çok güzel bir dağ, şehir manzarası görüyorum. Balkona baktığımda ortalamanın üstünde genişlikte. Kesinlikle buraya bir cam balkon taktırmalısınız. Müşterilerimizin %80'i taktırıyor. Mantıklı. Salona geçelim. Salonda mutfak yok. İşte güzel olan kısım bu. Genellikle bu tarafa çift kişilik koltuk konur. Şu kısma da zaten bir televizyon, işte bu internet, bunlar yapılır. Giriş kısmına bakalım.
Şuradan zaten geçersek daha mantıklı olur. Şöyle kapıyı kapattım. Sol tarafta bir aynalı vestiyerimiz. Sol tarafta görüntülü diyafon sistemi ve burada da anahtarlarınızı, özel eşyalarınızı koyabileceğiniz çekmece dolap. Hemen karşıma ne çıkıyor? Bir mutfak. Bağımsız mutfağın olayı bu. Hemen ekstra bir kapı da yapılmış balkona çıkabilmek için. Bu da çok rahat, konforlu. Balkon kısmında kahvaltınızı yapabilirsiniz. Bence güzel, geniş. İşte bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, ankastresi, her şey düşünülmüş. Bu tarafta da yemeğinizi pişirirsiniz, salatanızı doğrarsınız. Yatak odasına geçelim. Dairemiz iki balkonlu. Yatak odasında da ekstra bir balkonumuz var. Tabii ki de ana balkon kadar geniş değil ama burayı ben teknik balkon diye adlandırıyorum her zaman. Bakın, klima motorlarınızı buraya koyarsınız. Termosifonunuzu montelettirirsiniz. Yani nasıl isterseniz yaparsınız. İkinci bir balkonun oluşu kesinlikle zarar değil yani. Bir artıdır. Buradaki müteahhit Alioğlu İnşaat'ta sizler için bir dolap koymuş. İçini de görebiliyorsunuz. Bence şık, güzel ve zaten kaliteli. Doğalgaz altyapımız var. Şu an tömük bölgesinde doğalgaz olmayabilir ama gelirse sizin için artı ekstra masraftan kurtulmuş olursunuz. Şu pimapene baktığımda bile, şu cama baktığımda ısı cam C serisi diyor. Son olarak banyo kısmına geçelim. Ortak kullanım burası. Şu an burası karanlık olduğu için çok girmek istemiyorum. Ama artık girdik. Şöyle kapattığımda ben rahat bir şekilde yönümü çevirebiliyorum. Standart. Zaten bir el yıkama alanı, klozet var. Bu da olacak tabii. Planlanma bu şekilde. İlk başladığımız yere geri dönelim. Lavinya 2 sitesinde 1+1 10. kat güzel manzarası olan dairemizin fiyatı 1.900.000 TL. Nadir planlaması olan 1+1 dairede yaşamak isteyenler, benim odam, mutfağım, yatak odam her şey birbirinden izole olsun, kişisel alanımız olsun diyorsanız, komşularımız yabancı olsun, hem yerli hem yabancı, güzel, kültür seviyesi yüksek bir sitede yaşamak istiyorum diyorsanız doğru yer sizin için Lavinya 2 sitesi olabilir. Detaylı bilgilendirme için benimle iletişime geçebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Comes back around.